Okuyamıyorum. Efendim Asmodeus on lira göndermiş. Merhaba Pelin abla. Among Us'tan saklambaç versiyonunu gördün mü? Çok eğlenceli. Hoşuna giderse YouTube linkini chatte paylaşır mısın? Rica etsem. Ne? Saklambaç mı?
Merhabalar. Among Us'ı oynayabileceğiniz farklı bir tarzda oynamayı göstereceğim.
Ne diyorsun bakayım?
Bu bir saklambaç oyunu ve belli başlı kuralları var. Öncelikle oyuna başlamadan önce bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Buna ihtiyacımız yok. Player Speed'i ve Crewmate Vision'ı ikiye alıyoruz.
Hadi bakalım.
Imposter
Sanki zaten ruh hastası gibi oynamıyormuşuz gibi. Hadi şimdi bir de farklı bir versiyonunu öğrenelim. Pelin şımartıyorsun hayvanları, sonra halıya sıçrıyorlar. <laughs> Hiçbir alakası yok. Ruh hastası oldukları için halıya yapıyorlar.
Vision sıfır virgül yirmi beş olacak. Kill cooldown on saniye ve kill distance da short olmalı. Temel olarak ayarlarımız böyle.
Okey.
Ama siz arkadaşlarınızla nasıl daha çok keyif alacaksınız o şekilde düzenlemelerde bulunabilirsiniz.
Yusuf Papichulo mu? on numara kanal adı.
Sıfırlanana kadar ortada bekleyecek ve crewmate'lerin uzaklaşması için zaman tanıyacak. Imposter'ın yalnızca bir kez sabotaj kullanma hakkı var. Crewmate'ler içinse ölü bir beden rapor etmek ve acil durum butonuna basmak yasak. Imposter herkesi öldürünce crewmate'ler ise bütün görevleri tamamlayınca oyunu kazanmış oluyor. Bu oyun modunda Imposter'ın görüşü çok kısıtlı olduğu için crewmate'leri bulmakta zorlanacak.
Aa.
Ve crewmate'ler de saklanıp görev yaparak oyunu kazanmaya çalışacak. Örnek olması ve kafanızda iyice netleşmesi için şimdi birkaç oyun oynayacağız.
Çok merak ettim.
Umarım hoşunuza gider ve İyi seyirler.
İnşallah. Dur bakayım. Ben bunu beğendim şu an.
Ne oldu? Biri bir fikir çıkarttı.
Lacivert imposter.
Mavi imposter abi. Koyu mavi imposter.
Tamam.
Ya bu oyunu, bu oyunu kim oynasa güleceğim herhalde ya. Gerçekten herhalde bu oyunu kim oynasa güleceğim. Kim bize suç attı diye <laughs> giriyor.
Ben yine izliyorum abi, sakin olun.
Sen niye izliyorsun
F'ye basıyorum hep ya.
Ankara Messi.
Ya.
Abi ama çok gerildim ben. Elim ayağım titriyor.
<gasps> Geldi geldi geldi.
Lacivert.
Kafeteryada, kafeteryada.
Az önce yanımdaydı adam.
Adam kafeteryadan <laughs> şeye ışınlandı.
Şehitimiz var. Aa, kafeteryada şehit var.
Arkadaşlar reaktörde de şehit var.
Ankara Messi.
Bu taraftan buradan.
Oha, çok eğlenceli değil mi böyle?
Abi bu arada şey de hızlı.
Yazık, nasıl kaçıyor?
Bizim aynı hızda mı?
Aynı hızda, aynı hızda.
Niye kan?
Adminde sekiz tane ceset olacak herhalde.
Ya günah.
Adam campliyor adminde.
Abi kendini feda edecek birisi gelsin, kendini feda edecek birisi gelsin.
Karyona bak, ışınlanıyor ya.
Gidelim yukarı gidelim.
Pardon,
Feda ediyorum, feda ediyorum.
Arkadaşlar öle öleceksiniz bu arada. Öldünüz.
Çabuk gir çabuk.
Abi
Evet.
Bum, kobur.
Oha, çok iyi çözdüler lan.
Pazara. Kardeşim pazara.
Bu iyiymiş yalnız.
Burası met.
Aha.
Ee?
Kaçtım çıktım adminden.
Ölen yine susuyor mu?
Aha.
Kim?
Kanka ben
Bir şey söyleyeceğim. Mehmet şunun ayarlarını bir alsana. Eline sağlık abi bu. Bunu sen mi buldun? Püso papuçlu. Hı? Vallahi bence de eğlenceli gözüküyor. Fikir acaba size mi ait? Vallahi çok çok iyi ya. Denenmesin mi peki? <laughs> Abi çok eğlenceli. Enes bunu ayarlayalım ne olur. Vallahi ayarlayalım bunu. Abi sizden çormuş gibi olur muyuz peki? Yani şey olur mu? Sıkıntı olur mu senin için acaba? Güzelmiş bu Hüso Papçulo. Ben beğendim. Ben bu arada PlayStation yayınına on dakika kaldı. <clears throat>